Cümleten selamun aleyküm efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beyler bugün bembeyaz bir sayfamızın 12. bölümü ile karşınızdayım. Eğer ki 11. bölümü izlediyseniz biliyorsunuz o videonun, o bölümün sonlarında bir parça FS, iki parça Mitrili, bunların hepsi Guest görev itemleri ve hepsi artı 4'e yandı. Büyük bir hüsran yaşadık ama pes ettik mi kardeşim? Etmedik. Yıldık mı? Yılmadık. Geldim şimdi bütün görevlerimi aldım. Partiyi kuruyoruz ve bu bölüme bu iki görevi yaparak başlayacağız ve ardından farm için yine elleri kolları sıvayacağız. Efendim sizlere iyi seyirler diliyorum ve solo bütün mücadelemize tam gaz devam ediyoruz. Evet beyler, yılmadık, yıkılmadık ve o son bölümün üstüne kardeşim artık düzenli olarak yine görevlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Bir parça Guest silahtan, bir parça da Guest kıyafetten şöyle parçalarımızı alıyoruz. Şöyle koyuyoruz. 5 tane zaten şu anda oldu. En son bölümde 4 tane kalmıştı. Bu arada artık bunları şöyle yapmayı düşünüyorum. 7 tane parça birikince Mitril'den bir tane Mitril alıyoruz. Hemen upgrade ediyoruz. 10 tane de FS için biriktiğinde alıyoruz. Upgrade ediyoruz. Yani öyle yığınla biriktirme yapmayacağız. Efendim diğer bölüm perimizi almıştık. Lakin henüz kırdırmadık çünkü farma bir türlü başlayamamıştık. Şimdilik bunu kıralım ve farma geçelim. Kardeşim bana vuracağınız mı? Evet vuracağınız. Anladım. Mesaj alındı. Beyler Monster Stone çıktı, onu gösterecektim ama izin vermiyorlar. Görüyorsunuz kardeşlerimiz mana çekiyor. Ice, LR ve tutuyor bunların hepsi. Harika. Ya biraderim bir sakin olun. Bir dakika, bir şey gösterecektim kardeşim ya. Beyler Stone Golem'e tam çöktük diyecektim. Ağzıma lafı tıkadılar yine değerli Karus biraderlerim. Gelir gelmez bir tane Monster Stone'u aldık. Şimdi burada JR'ye kadar şöyle en kötü bir saat kadar bir farm atmayı düşünüyorum da hala kovalıyorlar. Bu bir işaret mi acaba? Allah Allah. Biraderim bu dağın etrafında böyle döneriz bir saat. Beni yormayın be biraderim. Haydi kardeşim. Beyler sanırım bu kardeşlerim çıldırmış ve slotların peşindeler diye tahmin ediyorum. Şayet buff'ları yoksa burada şimdi güzel bir kan dökerek buraları ele geçireceğiz. Şimdi birinci isim bu. Kimdir? Duzu Guru. Kardeşim, biraderim. Geldim kardeşim. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu 5. Evet, kaçıyor muyuz? Hayır, çünkü humanlar burayı kovalıyor. Hadi bakayım kardeşim gelesin. Evet. Beyler hepsi town attı. Buranın şu anlık fatihi biziz. Bu her an değişebilir. Bakacağız. Bakacağız efendim. Beyler o tek slot stone'e çöktük. Lakin şöyle çöpleri de atalım. 3 tane çöpümüz oldu. Bir PM geldi. Mastodon'u saldım. Geçebilirsin dedi. Bakıyorum salınmış mı diye. Beyler. Bu kardeşlerim sıkıntı. Kanka siz 3 kişi Mastodon mu döneceğiniz acaba?
Oyun mu oynayalım şimdi biraderim sizinle ha? Ha? Benim değerli kardeşlerim. Oyun mu oynamak istiyorsunuz siz bakayım? Kardeşim. Benim değerli biraderlerim. Beyler ben bu biraderlerimin alayını keserim. Lakin biraz zor keserim. Bir ice yersek zaten yanarız. Zaten okçular deli gibi mana çekeceği için büyük problem. Şöyle bir dip köşe yapalım. Şimdi buradan kıvrılıp bir tur kaçalım, geri döneceğiz. Kardeşim siz millete sıkıntı mısınız? Ha biraderim? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz acep? Gelesiniz biraderim. Bak birisi tohum attı. Beyler bu adam daha tohum atamaz. Bu adam öldü kardeşim. Allah'a emanetsin biraderim. Şimdi Mastodon'daki yerimizi derhal almak için slota geldik efendim. Haydi bakalım. Evet, JR'ye son 1 dakika 10 saniye kaldı beyler. Bu son slot Mastodon'u kesiyorum. Gidiyorum JR'ye tıklıyorum ve yeniden koşa koşa buraya geliyorum. O 7-8 dakikalık süreyi bile boşa harcamayacağım. Kaç dakika kalmış? Evet, son 1 dakikaya doğru geldik. Şöyle tohumumu atıyorum. Eslant'a geçelim efendim. JR'mize tıklayalım, slotumuza gelelim. Bir 7-8 dakika daha slotumuzu dönelim. Bizim için her saniye adeta önemli. Haydi bakalım. JR'ye tıkladık. CZ'ye geçtik. 9 dakikası var şu anda JR'nin bizi çekmesine. Şu kardeşime de bir iyilik yapalım. SV atalım. Biraderim sen bu gidişle yani varamazsın. Nereye varacaksan varamazsın. Bize bir dua edesin kardeşim. 164 adet kastık. Efendim bunu VIP key'imize atalım. 1628'e dayadık. Bunu biriktirmeye devam ediyoruz beyler. Maalesef geçen bölümde güzel bir hüsran yaşadık. O upgrade'in maliyeti bizlere nereden baksanız bir 45-50 MD itemleri alması, harcadığımız boostlar ve MD'lerin yanışı kötü bir zarardı ama yapacak bir şey yok çünkü bunu yapmak zorundayız. Görev mitril setimiz için ve elimize bir FS için o mücadeleyi bırakmayacağız. Her gün mümkün mertebe bunları yapmaya özen göstereceğiz. Şimdi 8,5 dakika daha Mastodon'a dönelim. JR'ye girelim bakalım JR'nin sonucu ne olacak? Evet beyler, malum JR'mizi kazandık. 2 tane silver gemide bankamıza gönderiyoruz. Şu anda 4 adet silver'a ulaştık. Gayet güzel. Şöyle bir düzenleme yapalım. Şimdi bir CZ'ye geçelim. Bakalım yine hangi slotu bulacağız? Hangi mekanlara koşacağız? Neler yapacağız? Hep birlikte izliyoruz. Beyler oyunda acayip bir lag başladı ve bu sürede şöyle bir 17 tane TS kastık. Şöyle biraz da efendim çöpümüz var. Stone Golem'deydik. Bu arada bizim 45 TS'miz vardı. Abim yan çarmageli TS'leri kullanıyor. O şekilde TS'lerimiz bir azalıyor, bir çoğalıyor. Bu şekilde TS'leri biriktiriyoruz. Glyphodontları biriktiriyoruz. Şöyle çöplerimizi de bir satalım.
60 M nakit ile geldik biz Stone Golem'e ve şöyle çöplerimizi satalım bir bakalım. Evet, çöpleri sattık. 2.5 M yaklaşık nakitten geldi. Gayet güzel. Bu arada beyler bakın 1920 manalarımız 3700 tane oldu. Bu arada o 5000 tane depoladığımız HP ve MP DC potlarda bir hayli azaldı. Yakın süreçte bunlardan bir 5'er bin adet daha depolamamız lazım. Yani bugün yarın. Bakalım şu an durumlar böyle. Sırada ne var ben de bilmiyorum. Bak silahlarımız da yanmış. Dark Vein komple yandı. Tom'una geldim artık, saldım Stone Golem'i. Bakalım sıradaki maceramız nedir? Evet, sıradaki olayımızı sizlere şöyle aktarmak istiyorum. Efendim, çarımızı pazara kurduk ve şu an pazarda bu gördüğünüz itemler bakın 7 MD, 7 Totomic Club, 7 Chitin, bunlar abimin bastığı itemler. Şöyle uzun süre pazarda kaldı çar. Bu kadar item satılmış. Sağ alt köşeden görüyorsunuz. 19M nakitimiz var. Efendim şimdi pazar işini bırakıyoruz. 19M nakitimizi de bankamıza atalım. Bu itemler, bunları da bankamıza atalım ve asasımıza geçelim. Bugün çünkü yeni bir gün. Çarımız pazarda kalmıştı. Şimdi yeni bir günde bakalım bizleri neler bekliyor. Yine CZ'ye çıkacağız. Şöyle bütün mücadelemizi vermeye çalışacağız efendim. Şöyle bankamızın en son sayfasına şunla... O bir dakika. 1.7 Cleaver basmış abim. 7 Horn. 1.7 Cleaver'da ben basmıştım. Beyler yollar bizi yeniden Stone Golem'e getirdi. Şöyle bir tane TS aldım. Henüz çöpümüz yok. Şunun da bilgisini geçmek istiyorum slota geçmişken. Efendim abim Drake'lere girmiş. 2 tane Weapon Breaker'ımız, 2 tane şöyle shell almış. Sanıyorum CZ'de de bir tık farm yapmış. Şöyle 3 tane buz kasmış. Gayet güzel. Şimdi Stone Golem'e geldik. Lakin şöyle bir sistemde bulunacağız. Yani bu aralar oyunda bir enteresan lag var. Gerçekten bilmiyorum. Son 3-5 gündür. Belki bir hafta olacak. Arada arada bu lag geliyor oyuna uğruyor ve yani skill failed, ne PK atabiliyorum ne de doğru düzgün keyifli bir şekilde bir şey yapabiliyor. Yani mob kesmek bile neredeyse artık yani bir sıkıcı bir hal almaya başladı. Hani bunun bir an önce çözülmesi lazım. Acaba sorun nedir bilmiyoruz ama yakında umarım hallederler ve bu durumdan kurtuluruz diyerekten şimdi farma tam gaz devam edeceğiz. Ve hatta bununla beraber az önce gece 12 kaosuna girdim. Beyler bu kaostan da yüzümüz gülmedi. Bu sefer neden gülmedi? Keşke onun kaydını alsaydım. Yaklaşık üçüncülük, dördüncülük, ikincilik arasında sürekli mekik dokuyorken Patır patır son 2 dakikaya kadar ben hayatta kalabildim. En az 7-8 tane oyuncu DC oldu ve en sonunda bu 14-13 kişi falan kaldık, o sulardaydık ve ben de DC oldum. Bu şekilde kaosumuz yalan olmuş oldu. Yani yaklaşık yarım saatte bir aşağı yukarı lagın böyle yoğunlaştığı dönemlerde sürekli DC atıyor. Bunun da bilgisini geçmiş olalım ve devam edelim. Beyler yanıma bir tane asas geldi. Come on man. Come on adamım. Evet gel adamım. Adamın ismi ve kardeşim eline cleaver takmış yanıma geldi ve şu cümleleri kurdu. Satır makinesi ayağınıza geldi. Dalak, ciğer, böbrek, karın boşluğuna satır çekilir. 5 dakikada satırlanır ve hemen tohumuna gönderilir. Bu şekilde bir sohbet ettik. Ona da buradan selam olsun diyorum. Beyler satırcılar çoğalıyor, haberiniz olsun. Bakın Karus kardeşlerim. Alayınıza sesleniyorum biraderim. Ayağınızı denk alın bakın. Satırizm ordusu yavaş yavaş büyüyor. Haydi bakalım devam. Evet beyler şöyle Stone Golem farmımızın yeniden sonuna gelmiş olduk. MD'lerim, DV'lerim yandı komple. Şöyle çöplerimizi görelim. Burada çok tatlı, güzel. En az bir 1,5 belki 2 M zorlayacak çöp var. 33 tane TS kastık. Bu arada en son sizin gördüğünüz TS sayısı VIPK'de 48 idi. Bunları artık pazar çarımıza aktarıyoruz ve pazar çarımızda satışlarını yapıyoruz. Biriktirmeye devam edeceğiz. Aynı zamanda pazar çarını aktarıp satmaya da devam edeceğiz. Şu anda yine 42 adet yaptık. 4 tane Monster Stone'imiz var. Gayet güzel. Bakalım şimdi sırada bizi ne bekliyor? Hep birlikte devam edelim. Bu arada beyler çöpleri sattım. Bakın şöyle sağ alt köşeden de görüyorsunuz. Yani resmen 4 M'nin üstünde güzel bir para çıktı. Sağ alt köşede de coinsler zaten yazıyor. Yani çöpten gayet güzel kastık. Bununla beraber mana kasıyoruz. Monster Stone'u bir de şansımıza boost aldığımızı düşünün. O yüzden gerçekten de güzel olabiliyor. Aa bir dakika, tohumuna smoke atanlar var kardeşim, hayırdır? Kör ettiniz bizi. Efendim gayet güzel devam ediyoruz. Bakalım beyler bu bölümde daha bizleri neler bekliyor? Hep birlikte izlemeye devam ediyoruz. Evet beyler, totemimizi unutmadık ve bu bölümde de 5x Boro ya da 5x Evil Wizard demiştik. Şimdi gelin şöyle hep birlikte totemi gerçekleştirelim ve 5x Evil Wizard keselim. Bakalım bir şans drop'u şansımıza, kaderimize çıkacak mı? Başlayalım. Evet, birinci evilimiz çöp. Şöyle seriden uçlara doğru gidelim. 2, 3, 4, 5 hepsini tamamlayalım. Efendim ikincisi de boş. Devam ediyoruz. Evet, üçüncüsünden de bir adet mana aldık. Şimdi totemi şöyle son 2'de beyler kutuları elle açarak yapmaya devam.
Şöyle açıyoruz. Açtık. Boş beyler. Bu 4 etti sanırım. Yanılmıyorsam son evilimize koşuyoruz. Haydi bakalım. Son evilimiz de düştü. Bakıyoruz. Bundan da bir adet mana beyler. Bir gün bunu başaracağız. Eminim ki başaracağız. Şimdi yolumuza devam edelim. Evet efendim, şimdi sıradaki olayımız şu. Beyler yine abim sağ olsun artık farmlarda bir nebze bu aralar bana destekçi oluyor. 3-5 de ondan böyle bir şeyler geliyor. Gayet güzel oluyor. Şöyle Drakilere girmiş. Bir tane VB almış. Efendim bir tane de Monster'dan Old Mage Earring almış kendisi. Bunları şöyle bankamıza atalım. Bu arada az önceki üzerimizde Stone Golem'den kastığımız o 4 tane Monster'dan ben bir tane Old Platinum Earring aldım. Onun yanına bunu da ekleyelim. Şu iki VB'mizin yanına bunu da ekleyelim. Kıracağımız shell'lerimiz burada birikmekte şu anda. 3, 6 tane olmuş. Bu FP neyin nesi kardeşim? Neyse şimdilik dursun. Şimdi artık diyorum ki kardeşim, dilerseniz biraz da NP farmına geçelim ve bunu yine bizim satırcı kimliğimiz ile efendim eğlenceli tonlarda gidelim, birazcık slotları gezelim. Şöyle bowl'a uğrayalım vesaire ve PK atarak videomuzun sonuna geçelim. Evet kardeşim, alayınıza selamın aleyküm beyler. Bugün NP kasıyoruz kardeşim, gayrı yeter. Farım farım nereye kadar farım bakın. NP veren gemden de bastım. Sadece bir de ağaç SC bastık. Buffsızız. Dex SC hiçbir şey yok. AP'miz 2377 atak takılarıyla antilerimi giydiğimde 2226. Evet beyler, burası bir hayli kalabalık ve tehlikeli, sıkıntılı duruyor. Aman yarabbim, bunlar klan beyler. Bu kardeşlerim klan. Bu bizim için bir sıkıntı teşkil eder. Şimdi malisler falan üzerimize yağar zaten. Evet, birinci malis geldi. Kürümü aldım. Kardeşim kritik bastı mavi kutu ama sıkıntı var mı? Yok beyler. Sıkıntı tabii ki yok. Çünkü aha bir adam daha geldi. 75 attım. Kardeşim yapmayın. Bir dakika. Biraderim malis geldi yeniden. Hayır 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 hayır. Beyler sakin oluyoruz. Birazcık daha sakin oluyoruz. Okçu kesecek ya. Allah aşkına. Farkı açamıyorum bir türlü. Şöyle bir kaçmam lazım. Evet. Dihetis kardeşim. Mavi kutu kardeşim. Kürümü aldım. Beyler evet. Gelemiyorlar. Maalesef gelemiyorlar. Ama ben üzerlerine yeniden gidiyorum. Evet, Dihedis'te bir VS atalım o zaman. Beyler PM attım. Aha direkt hazır. Kendisinin buff'ı var mı? Kontrol edeceğiz. Bir dakika kanka, tozumu basayım. Tozum dönmedi. Şimdi döndü. Kanka hazırım. Buff'ı var mı diye bakıyorum beyler. 8K'dan fazla canı var. Evet maalesef 8K'dan fazla canı var. Henüz ben kritik basmadım. Kardeşim sakin ol. Çünkü bu VS benim. Dihedis biraderim. Bu VS benim. Sana bu VS'yi vermem. 8K canın varsa var kardeşim. Ne olmuş yani?
Aa, ben kritiğe durat atamamışım beyler. Bu sıkıntı birazcık ama. Aa, Wolf da yok. Kardeşim biz ne yapıyoruz Allah aşkına ya? Full fail bir vs atıyoruz. Adamda var 8.5K can ama şu anda adeta can çekişiyor. Kardeşim bir spike, bir turus, bir 70. Allah'a emanetsin. Benim değerli biraderim, bir dakika. Kime öldün sen? Benim ismim nerede? Ya kardeşim ben bunu niye yukarı çekemiyorum? Bakalım. Beyler benim adım nerede? Bu adam kime öldü? Allah Allah, bir dakika, sayfayı komple açtık. Evet, çözemiyorum bu adam. Her neyse efendim, yani bir okçu mu vurdu bir yerden anlayamadım, çözemedim, adını da bulamadım kardeşim. Diğerleriniz için geliyorum. Evet kardeşim, burada Guest var. Aha beyler, beyler. Gelenler var. Kardeşim görünmezlik bitiyor. Son 3, 2, 1. Biraderim seni TP yapacak diğeri. Sana 75 atıp aha da hepsi tohum attım. Kardeşim yenileri geldi. Duratımı attım. Hey JR Kauser. Kardeşim bu mage ölecek. Bu mage ölecek. Biraderim sen ölüyorsun ve sıra senin olacak mı? Priest'te kaldık. Kardeşim o da gitti. Beyler bir kill de buradan devam ediyoruz. Hey biraderim Hollywood kardeşim bak ok mok sıkıyorsun, ayıp ediyorsun, haberin olsun. Şuradan biri daha indi, bizim asas. Evet Hollywood'cum kardeşim. Hey Hollywood bir gelesin kardeşim, bir konuşalım seninle bakayım. Kritiğim döndü beyler bu arada. Bu kardeşim birazdan ölecek. Bir turus, 1.70, 1.75, bir spike, bir stab 2. Efendim devam ediyoruz vurmaya. Vurmaya tam gaz devam ve kardeşimi Tovna uğurladık. Hemen boss'umuzu kesiyoruz burada. Evet, boss'umuzun kutusu maalesef boş. Yola devam. Efendim şöyle bir tozumuzu basalım. Beyler, Bowl'dan çıktık buralara, arkalara kadar geldik. Evil'de efendim yanılmıyorsak, evet yanılmıyoruz. Burada biraderlerim var lakin adamların int priest'i var. Bu kardeşlerim gör, adamın çok canı gidiyor beyler. Bir dakika. Bir kör, bir spike, bir turus kardeşim öldün. Peki bu priest düşer mi? Beyler bu priest'in bile düşme ihtimali var. DB malisliyim ama hiç sıkıntı yok. Birazdan okçu büyük ihtimalle turus sekmese kötü oldu.
Şimdi Spike'ımı attım. Spike'ım da sekti. Kanka sizinle şöyle küçük bir oynayacağım. Çok küçük ama. Çok uzun sürmeyecek. Efendim hemen şöyle seriden ağaç... Aa bir dakika, asas geldi. Bir dakika. Kürümü aldım. Kanka sakin. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Efendim bunları yaptık. NP arttıran zımbırtımızı da bastık. Wolf'umuzu aldık. Haydi bakalım kardeşim, gelesiniz beyler. 3 vs 1 atacağız. Şimdi bu kardeşim torunu attı. Biraderim DB'yi de atasın. Aa, atak kırma çok kötü beyler. Bak atak kırma gerçekten bu işi bozuyor. Süper malisliyim. Hayır hayır, bir dakika bir dakika, düşeceğim düşeceğim. Hayır hayır hayır. Sakin olun, sakin olun. Sürekli bir şey geldiği için bir hayli zor bu iş. Encir üzerine geldi. Bir pot içemedim. Hayırlı işler beyler. Encir mencir de kardeşim geliyorum. Yeniden geliyorum. Yeniden geliyorum. Evet beyler, intikam için geldik kardeşim. Rival almak için geldik. Bakın direkt suikast mod. Evvela bu kardeşimden bir rivalimizi seriden alalım kardeşim. Bir kör, bir spike, bir turus. Biraderim Allah'a emanetsin, sıra senin. Aha o da tohumunu attı beyler. İntikam alındı. Kardeşimiz yerde, tohumuna uğurlandı. Şöyle bir de buraya kadar gelmişken Anchiet ve Treant'leri elden geçirelim ve NP farmına devam edelim. Evet, Anchiet ve Treant'teki biraderlerime sesleneceğim de beyler buraları halt etmişler. Halt demeyelim, alt diyelim. Eno baba kanka NP'ni alacağım. Biraderim NP'ni alacağım lütfen. Kardeşim Allah'a emanetsin. Bir kereye mahsus. Kusura bakmıyorsun, yola devam ediyoruz. Beyler bir adet VS'miz var. Bu tehlikeli kardeşimle çok hırçın. Gerçekten çok hırçın ve kendisinin buff'ı da var. Ama mücadelemizi vereceğiz. Haydi bakalım biraderim. Ya Herru ya Merru yapacağız. Bu arada bu adam daha kritik basmadı. Evet, şimdi bastı ve sonucunu zaten görüyorsunuz beyler. Sonuç gerçekten hiç içler acısı değil. Kanka çok vuruyorsun ya. Bir pot çeker miyim? Çektim. Bir tane daha çektim. Çok vuruyorsun biraderim. Biraderim çok vuruyorsun ama o elindeki 9 şart, kafandaki 9 çitin. Biraderim satırlandın, tovna uğurlandın. Allah'a emanetsin. Evet biraderlerim, şu sahneye bakar mısınız? 3 tane Karus Asas, dalmıyorum ben çünkü aralarında benim Erhan biraderim var. Beyler, Erhan Bey'i bilenler biliyor zaten. Bakın nasıl da kesiyorlar, nasıl da kesiyorlar benim human biraderlerimi. Şimdi ilişmiyorum onlara, hepsini kesmek için. Şöyle bir wolf atayım da beyler, human ırkını peşinize çektiniz ya. Var mı aranızdan bir vs atacak? Erhan kardeşim. Bir vursam mı bakayım, buff'ı var mı?
Evet. Erhan suikast timini kurmuş. Erhan LR istersen keserim kanka. Kanka kaçın gidin kurtulun buradan. Biraderim kaçın. Trade atacağım humanlara. Haydi kaçın. Erhan kardeşim kaçasınız. <laughs> Vurmuyoruz beyler. Erhan bu arada çerezlik şu anda oyunu oynamaya başladı yeniden. Kendisi çerezlik, item yok, bir şey yok. Böyle troll shell setti falan. Yıkık mı yıkık tonlarda şu anda çerezlik oynuyor kendisi. Onu da görmüş olduk. Yakalarını salıyorum ve devam ediyorum. Evet biraderim, buradan bir kardeşim iniyor. Kardeşim nereye gidiyorsun biraderim? Bak Wolf'suz vuruyorum. Evet biraderim. Tovnu'nun çok yakınlarında Tovna uğurlandın. Beyler tam da Encir Tovna koşuyordum ve videomuzun sonuna doğru geçiyoruz artık. Şimdi dilerseniz şu Encir'ımızı rakip ırkımıza şöyle bir basalım ve artık videomuzun kapanışına geçelim. Evet benim canım eski ırkım, alayınıza selamun aleyküm kardeşim. Ben geldim, tovnunuzu vurmaya geldim. Beni kimseler açmasın beyler beyler beyler. Şöyle şöyle bastım. Ya Allah bismillah. Kaç kişi? 2 kişiye mi değdi? Yok. Dur bakalım. Şu sayfamızı bir düzeltelim bakalım kill gelecek mi? Haydi bakalım. Evet efendim, maalesef maalesef bir kill bile gelmedi. Herkes ayıkmış kardeşim. Sıkıntı yok. Haydi videomuzun kapanışına geçelim. Evet kardeşim, yılmadık, yıkılmadık ve mücadelemizi vermeye tam gaz devam ediyoruz. Solo farmlara devam ediyoruz. Solo PK'lara da devam ediyoruz. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Lafı uzatmayalım. Yine hatırlatmak mabında eğer ki beğendiyseniz videoya bir beğeni atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.